Merhaba herkese. Ben psikolojik danışman Ayça Delibalta. Kanalıma ve projeme, kanalımı ve projemi sizlere anlatmadan önce kendimi tanıtmak istiyorum. iki bin on sekiz yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünden mezun oldum. Aynı yıl Mersin Üniversitesi'nde aynı bölümde, e, yüksek lisans eğitimime başladım. Şu anda da tez dönemimdeyim. Tez konum da ebeveyn rolleri üzerine ve aslında bu projeye başlama nedenim de, e, başlamamı sağlayan şey de benim tezim oldu diyebilirim. Görüşmeler sırasında şunu fark ettim. İnsanlar çocuklarının gelişim süreçleriyle ilgili bilgiler arıyorlar. Bazen ulaşamıyorlar. Yaptıkları davranışların doğru mu olduğunu, çocuklara iyi gelip gelmediğini merak ediyorlar ve bunlara ulaşabilecekleri alan da kısıtlı ülkemizde. Bu yüzden ben de bu projeyle sizlere, tüm ebeveynlere yardımcı olmak istedim. Projenin nasıl olacağına gelirsek, farklı gelişim dönemlerindeki çocukların gelişim süreçlerini, sadece fiziksel süreçleri değil, fiziksel gelişimleri değil, psikolojik gelişimlerini, bilişsel gelişimlerini, sosyal gelişimlerini, ahlaki gelişimlerini incelemeye çalışacağım. Bunlarla ilgili bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu sayede de ebeveynlerin çocuk gelişimiyle ilgili birazcık daha bilgi sahibi olabilmesini, sizlerin yani, birazcık daha çocukları rahat, daha iyi gözlemleyebilmelerini, çocukları gözlemlerken nelere dikkat edeceklerini fark edebilmelerini planlıyorum. Umarım bu proje boyunca siz de benim kadar keyif alırsınız izlemekten, takip etmekten. Şimdi e, gelişim süreçlerine sıfır iki yaşla birlikte başlayacağım. Fakat şöyle, sadece sıfır iki yaşı tek bir videoda ele almayacağım. sıfır iki yaşın fiziksel gelişimi, psikolojik gelişimini, e, ahlaki gelişim, dil gelişimini ki çok değerlidir bu süreçte. Bunları farklı farklı videolarda ele alıyor olacağım. Bugün e, fiziksel gelişimle başlayacağım. Fakat buna, buna geçmeden önce de sıfır iki yaş arasının öneminden bahsetmek istiyorum. Doğumdan sonra bebeğin e, doğmadan önceki süreçten sonraki en hızlı geliştiği alan burası. Burada gelecekteki aileler bu dönemde o çocuklara doğru yaklaştıklarında, bebeklere doğru yaklaştıklarında onların gelecekteki gelişimlerini kolaylaştırabilirler ya da e, yanlış davranışlar sergilediklerinde ya da bebeklere iyi gelmeyecek şeyler, davranışlar sergilediklerinde onu zorlaştırabilirler. Bu yüzden de benim burada paylaş, paylaşacağım bilgiler çocuğunuzun gelişimini birazcık daha kolaylaştırmanıza destek olacak e, bilgiler olacak.
Yani e, çocuk gelişimi hakkında bilgi sahibi olarak siz onun o gelişiminde, o hızlı gelişiminde ona yol arkadaşı olabileceksiniz. Bunu umuyorum. Ee, az önce de bahsetmiştim. Fiziksel gelişim değil sadece çocuğun gelişimi, diğer alanlarla ilgili de çalışacağım. Bu video sadece fiziksel gelişimini içer- içerecek. Peki ilk başta e, sıfır bir yani ilk ay diyebilirim. İlk ayda, birinci ayda çocuğun gelişiminde nasıl, e, fiziksel gelişimde neler olur? Bunları paylaşmak istiyorum. Fiziksel gelişim birazcık daha sizin farkında olduğunuz, çok fazla gözlemleyebildiğiniz bir alan. Onun da farkındayım. Ee, birinci aya baktığımız zaman burada sadece bazı refleksler olduğunu görürüz. Emme, tutma, kavrama, nefes alma, işte avucunun içine dokununca o avucunu kapatması, ayak tabanına dokunduğunuz zaman ayaklarını açması, bu tür reflekslerin olduğunu gö- gözlemleyebilirsiniz. Gözleriyle bakım veren kişiyi izleme, yüzünüzü bir tarafa çevirdiğinizde onun da gözlerinin o tarafa doğru gittiğini fark edebilirsiniz. Ee, burada değerli olan şey çocuk sizi izlerken sizin de ona gülümseyerek tepkiler vermeniz, onunla iletişim halinde olduğunu hissettirebilmeniz. Aynı şekilde önem, diğer bir önemli noktada ihtiyaçlarını çocuğun belirtirken, bebeğin belirtirken yalnızca ağlayarak belirtebilmesi. Konuşamıyor, bir şey gösteremiyor yemek istediğinde, altı kirlendiği zaman e, rahatsız oldum şu bezimi çıkar diyemiyor. Yapabildiği tek şey ağlamak. Onun da ihtiyaçlarını e, ağladığında sizler fark edebiliyorsunuz. Bu ağlama sürecini bir şeye ihtiyacı olduğunu e, fark ederek, bunu, bunu düşünerek çocuğa yaklaşırsanız onun ihtiyaçlarını bulmakta birazcık daha kolaylaştırabilir, kolaylaştırabilir bu süreci diye düşünüyorum. Yani neden ağladı şimdi bu acaba, işte az önce bakmıştım demek yerine birazcık daha onu keşfetmeye, problemin neler olacağını düşüne, düşünebilirsiniz. Ve burada e, çocuk biliyorum hani ağladığında siz de acı çektiğini ya da bir şey, bir şeyin problemli olduğunu düşünerek çok fazla e, geriliyorsunuz. Fakat şöyle de bir süreç var. Anne ya da baba, bakım veren kişi, e, kişinin o gerginliğini çocuk daha da fazla hissedebiliyor. Daha da fazla o da gerilebiliyor. Yani bir etkileşim söz konusu. E, birbirinizin o gerginliğini, stresini artırıyorsunuz diyebilirim. O yüzden çocuk ağladığı zaman sağ, elinizden geldiğince sakin kalarak ona tepki vermeniz, onun birazcık daha huzursuz olduğu noktaları, e, durumları azaltacaktır. Birinci ayı şimdilik geçeceğim. Daha sonra farklı videolarda bilişsel gelişiminden, psikolojik gelişiminden, fizik, e, özür diliyorum, dil gelişiminden bahsediyor olacağım bu aylar için. Ama şimdi bir iki ay arasına bakmak istiyorum. Burada artık çocuk heyecanlandığında tekmeler atmaya, kollarını sallamaya başlar. E, elini ağzına götürür, parmaklarını emdiğini görürsünüz. Burada şunu fark edebilirsiniz. Çocuğun E, dünyayı ve kendini tanıyabileceği tek şey ağzı. Ağzına götürerek eline geçen diğer aylarda da eline geçen her şeyi ağzına götürdüğünden bahsedeceğim zaten. Bu şekilde çocuk dünyayı tanıyor diyebiliriz. beşinci altıncı haftada gülümsediğini fark edeceksiniz. Burada önemli olan sizin de ona gülümseyerek tepkiler vermeniz. Daha yumuşak dokunuşlarla, çocuğu, çocukla ten teması kurarak, e, onun gözlerine bakarak, gülümseyerek, belki ninniler söyleyerek, yumuşak ses tonuyla ona hitap etmeniz çok değerli. Çünkü çocuk burada güvenli, güvenli bir ortamda olduğunu algılar ve daha da e, stressiz, daha huzurlu olur diyebiliriz. Bu ay içinde e, sizin ona gülümsemeniz, onunla konuşmanız, e, yakınında olmanız gelecek dönemler, dönemleri de etkileyecektir. Onun daha huzurlu olmasını. E, üçüncü, dördüncü aya geçtiği zaman artık çıngırakları daha çok kullanırız oyuncaklar olarak. E, o değerli. Çünkü burada çocuk artık sesleri algılamaya başlar. Eline dokunduğu zaman çıngırak gibi ses çıkaran oyuncaklarla oynamaya başlar, onu algılar. Tepkileri daha çok çoğalır. Zaten bu dönemde gitgide hep iletişimin, tepkilerin daha fazla e, olduğunu sizler de fark edeceksiniz. E, yüzü koyun dönmüşken e, başını e, dirseklerinden şey alarak, destek alarak göğsüne kadar kalkabilir burada bebek. E, insanlarla ilgilenir, onları tanımaya başlar. Özellikle bakım veren kişilere. E, ses çıkaran oyuncaklardan bahsetmiştim. Bu oyuncaklarla sizin onun yanında bu oyuncakları kullanmanız ve ona kullandırmanız, onun eline vermeniz onun gelişimi için değerli. Çünkü artık duyu organları da e, sese, işte dokunmaya daha da hassaslaşıyor. Bunların farkını daha da çok varıyor diyebiliriz. Tabii ki burada yine değerli olan şey onun yakınında olmak, konuşmak, gülümsemek, e, konuşurken stressiz konuşmak. Çünkü bebek o stresli konuşmayı da algılayacaktır. Çevresindeki insanların gergin olduğunu algılayabilir. E, bu ilk doğumdan üç dört aya kadar olan süreçle ilgili bu çocukla çocuktan bahsettim ama stresten de sürekli bahsettiğimi fark etmişsinizdir. Bunun nedeni de şu. Yeni doğan, yeni doğum yapan kadınlarda e, depresyon çok sık görünüyor. Hatta pek bilinmemekle birlikte erkeklerde de, yani babalarda da depresyon görülüyor. Bunun nedenini de şöyle açıklayabilirim. Anneye bak- baktığımız zaman tüm bedeninde değişimler var. E, tüm hayatı değişmiş durumda. Yeni ve zor, güzel olmasına rağmen zor olan bir şeyle baş etmeye çalışıyor. Ve tabii ki tecrübesiz oluyor henüz. E, o yüzden problemler, yani daha duygu durumunun daha düşük olması, daha melankolik olması çok doğal. Bununla ilgili farklı videolar çekeceğim. Aynı şekilde babayı da düşündüğümüz zaman ki bu süreçte annenin ruhsal durumu daha yoğun olduğu için, duyguları daha yoğun olduğu için baba birazcık daha geri planda kalır ve bu depresif olduk, olduğu zamanı biraz daha geri planda fark ettirmeden atlatmaya çalışır. Onda da şöyle bir süreç gelişiyor. Yeni bir durum var, ona adapte olması gerekiyor. Eşini paylaşması gerekiyor. Düzeni tamamen değişiyor. E, bu sürece adapte olmak hem anne için hem de baba için e, çok kolay değil diyebiliriz. Bununla ilgili farklı videolar çekiyor olacağım zaten. Şimdilik ilk e, dört ayla ilgili, bebeğin fiziksel gelişimiyle ilgili anlatmak istediklerimi paylaştım. Sorularınız olursa yorumlar kısmında buluşabiliriz. Oradan elimden geldiğince cevap veririm. Hatta belki sizin sorularınızla ilgili farklı videolar da çekebilirim. Merak ettiğiniz başka konular varsa bunu da anlatır mısınız dediğiniz, onları da ekleyebilirsiniz. Bu video bu kadarcık. Şimdi başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.